Merhaba arkadaşlar, bugün yanında Ahmet'le birlikte çekiyoruz. Ahmet kanka nasılsın? Onun mikrofonu yok ya. İyi. Biz sistem kurduk, size tek tek anlatacağız. 4 blok, ay 5 blok yukarı çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra burasını kaplıyorsunuz. 8 gidin. 8 suyun mesafesi 8 olduğundan dolayı. Diğer taraftan da 8 gidin. Böyle spawner yerlerini yapın. Ölçülü genellikle 3-3 arayla bıraktık biz. Öyle daha rahat çıksınlar diye. Spawnerların. Böyle gidiyorlar. Suda tabela koyduk zaten. Şuraya tabela. Su gitmesin diye. Zaten blaze var orada. Bak duman çıkıyor orada. Böyle kasabilirsiniz. Bizde çok az olduğundan dolayı aniden spawn olmuyor. Spawn olmayınca level gelmiyor. Biz full burayı dolduracağız. Bize kaç tane lazım? 3 4 tane, 7 tane falan spawn lazım. Buranı dolduracağız biz. Buraya piston sistemi yaptık. Yukarıda çok birik. Hem hasar vuruyor blok sayesinde, hem birikiyor, kapatıyor yukarıda birikmesi için. Böyle sistem. Yenileyici falan kullanmaya gerek yok. Böyle yaparsanız zaten direkt oluyor. Kolay. Yapışkan pistonla yaptık. Sistem böyle çalışıyor. Böyle vuruyoruz. Ahmet sen öldürsene. Hem öldürüyorsunuz, hem level geliyor. Hem şey. Hem hasar vuruyor blok. Blok sudan görebilirsiniz. Suda kapalı. Sandığa da birikiyor sağda. Sistem aslında çok basit. Buz gerek. Paketlerimiz buz olmasın. Ona önem gösterin. Ahmet ne oldu bilmiyorum. Ahmet arkadaşımla birlikte yaptık. Sizin de inşallah yararınız olur. Bu CraftRise'da veya başka sunucularda da olur bence. Öyle olan CraftRise gibi böyle sunucularda olur. Son oyuncu gibi. Bence güzel oldu. Herkese emeğine sağlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun devamı gelecek. Ya sizce güzel olduysa yorumlara yazın. Olmadıysa yaz. Şey değil, kötü olmuş falan değil. Mesela deyin arkadaşlar. Like atmayı unutmayın ve videoyu beğenmeden geçmeyin. Bye bye.